Duyabiliyoruz değil mi birbirimizi?
Net açık anlaşılır.
Tamam, süper. Tamam, arkandayım.
Uçuyor, uçuyor. Ama geri geri gidiyor.
<laughs> Ben de sıkı gazlıyordum o sırada. <laughs>
Vallahi.
Evet.
Eyvallah. Şimdi iyi izle. <laughs>
Yavaş gitti. Adamın motoruna şey ama arabasına şey yapmayalım.
Gelen yok mu?
Yok yok, boş.
Ah, inanamıyorum. Şu an M X beş kullanıyoruz.
Yani sabahtan beri buna aşeriyoruz. Volkan.
Sinan.
<laughs> Ay.
Çekişini kapatmış Mehmet Ali. Eldivenimiz ve fularımız da olacak.
Neyimiz olacak?
Eldiven ve fular.
Ha.
Bak sana ne güzel güzel tutacağım. Çok güzel ya.
Ben seni engellemiyorum değil mi?
Hiç engellemiyorsun. yedi bin beş yüz devir çeviriyor.
Öyle mi?
Hmm. Bayağı motosiklet gibi yani. Şöyle baksam üstünden göreceğim seni.
Telefon uçar gidermiş.
Ah be araba.
Ne güzel gidiyorduk.
Ne güzel gidiyor.
<laughs>
<laughs> Çizmelerle heel toe yapamıyorum.
Evet. <laughs>
<laughs>
Oo. <laughs> Lastik seçiyor dediği doğruymuş.
Evet. Of, çok eğlenceli.
Çok iyiymiş be.
Gerçekten çok iyi.
Weekend Drive diye bir isim, isimli bir arkadaş var.
Evet.
Kulakları çınlasın.
Weekend Drive'ın değil mi?
Evet.
Ben de takip ediyorum.
B M W'si olan.
Evet.
Bu üstünün böyle açık oluşu da çok güzel.
Evet. Kapatabiliriz istersen.
Yo. Şu ağaç ne kadar şiirsel.
Evet. Ben de aynı şeyi düşündüm. Mehmet Ali çok sağ ol ya.
Mehmet Ali teşekkürler.
Efsane bir adamsın.
<laughs>
<laughs>
Evet, buraya kadar yeter bence.
Evet, aynen.
Doymadıysan sen kullan.
Yok yok, gel sen kullan.
Evet. Yorumlarını alalım Volkan.
Oh. <laughs> Hayallerimden bile güzel. Çok iyi. <laughs> Çok güzel.
Süper değil mi?
Gidişi çok güzel, virajı çok güzel. Gazı çok güzel ve yeterli. Vitesleri harika.
Değil mi? Kısa şeyli şaftı.
Şu ortama baksana, harika.
Şu. Evet, yukarıya bakınca da böyle.
Müthiş.
Efsane. Çok teşekkürler Mehmet Ali.
Teşekkürler Mehmet Ali.
Volkan, arabayı çok beğendim. Atmosferik.
Nasıl buldun?
Atmosferik bir altı mı bu?
Bir beş.
bir beş atmosferik. Gücü kaçtı?
Beş yüz. Evet.
Gücü kaçtı?
yüz yirmi beş, yüz yirmi beş yüz otuz kilo olması lazım.
Çok beğendim. Yani e, ben geçen sefer yeteri kadar basmamışım gazına diye düşünüyorum.
Bu araba
Çünkü gidişi gidişi çok güzel.
evet. Evet. Ee, şasisi çok güzel arabanın. Özellikleri falan. Umarım daha fazla kullanımı olur. Sadece aynaya uyarıdan daha çok olur yani. Senin motorun yanına gitmiş mi?
Git git, o orası yakışıklı. Ben de şu şeyin yanına çekeyim mi?
Neye?
Hah. Gördüm.